It's in the game.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizinle 3. FIFA videomuz geldi arkadaşlar. Karşınızdasınız. Arkadaşlar şu anda siz yokken biraz geliştim. Takımı değiştirdim. Puyol falan aldım. Gerçi yok ya, değiştirmedim arkadaşlar. Şaka şaka, hiçbir şey almadım. Arkadaşlar bu videoda Messi'yi 95 yapmak istiyoruz genelde. Çalışacağız arkadaşlar. Umarım videonun sonunda yapabiliriz. Yapamazsak da artık güzel maçlar açacağız artık. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar bu açılınca ben açarım size. Okey. Evet arkadaşlar, açıldı oyunumuz. Şu an arkadaşlar benim yapmak istediğim şey, ilk önce pazara gireceğiz. Hatta ben niye pazara girdim? Arkadaşlar takımımızda bakın göstereceğim size takımımızda ne yapacağız. Arkadaşlar takımımız Messi var. Tamam. Bu Messi'yi 95 yapmak istiyoruz. Ben olayı çözdüm arkadaşlar. 87 veya 88'lik bir tane güzel bir uygun bir karakter alacağız arkadaşlar. Onunla da yapacağız. Mesela arkadaşlar göstereyim size. Bunu 88'lik bir tanesini değiştir yapıyorum. Tabii ki de Messi'ye aktarmayacağım. Gösteriyorum arkadaşlar. Bakın sizin Messi'yi. Eğer Messi'niz varsa Messi'yi işte seviye arttırmak istiyorsunuz böyle. Bakın arkadaşlar ben bunu desem 140 bin istiyor. İstersen veremem. <laughs> Para da biriktireceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şuradan en yüksek gen diyoruz. Bu oyunun ayarları yani biraz garip. En yüksek gen deyince de şeyi düşüyor. Neydi? Kimyası düşüyor. Hı. Evet arkadaşlar o zaman ben maçları girince size açacağım. Arkadaşlar bu videoda sadece bir maç yapacağız. O yüzden videoyu dikkatli izleyin. Şaka şaka, sadece <laughs> reklam. Paris maçı yapacağız. Hadi bakalım. Zor. Bak zorluk zor diyor. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Kimler var? Neymar, Mbappe, sonra Messi bizde de var. Ramos. Yani var oğlu var. Evet top bizden başlasın. Bir zahmet. Arkadaşlar gösteriyorum size. Neymar Junior. Kaleci dondurma. Donnarumma. Messi bizdeki Messi. Kırmızılar biziz arkadaşlar. Siyahlar onlar. Kaba elbiseleriyle. Hayır. Ramos demiştim. Kaleci dondurma. Evet. Fulgi. Alamadı. Fulgi tekrardan denedi. Bu sefer aldı. Geçmedi. Fulgi koşar mı? Koşamaz. Hocam orada faul yok muydu? Evet, verdi pasımız Messi. Verdi pasını Fulgi. Verdi Diziko. Deneyim yaşatacaktı. Ah be. Kaleci dondurma.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir taktiğim var, onu deneyeceğim. Hadi. Yapar mıyım? Allah, ne oluyor ya? Ya hocam ne oldu? Offside mi yaptım? İyi, oraya katmamıştım. Oraya katmamıştım. Tamam, planımın bir parçasıydı. Neyse, offside'in olmadığı zaman yaparız artık biz de planı. Tekrardan deneyim yaşatacağız. Neymar'dan Müller topu alamadı. Flüge'ye denedi, alamadı. Şimdi Flüge aldı. Messi, Dzeko. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu gol sizin için gelsin. Ve gol. Dzeko attı golünü. 88. Uhu. Güzel goldü. 93 akmadı ama olsun. Dzeko. Dzeko koştu. Messi. Dzeko alır mı? Aa, hocam aldı. Flüge. Verdi pasını. Messi. Koştu. Hop, çalımını yaptı. Çalım denilemez ama ona. Hop vurdu ve gol. Messi. Kaleci Dondurma ya karşı attı golünü. Evet, Dzeko koştu. Alamadı topu. Ne, ben neyi alamadım şimdi. Adam daha yanına yaklaşamadı. Hadi. Puyol. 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 Aa, Müller. Mareno. Mareno yok. Puyol aldı topu. Verdi pasını. Müller. Verdi pasını Dzeko. Geçti. Messi'ye geçer mi? Geçti. Püh ben senin. Müller ya. Müller'i satayım mı arkadaşlar? 89 belki bir tane karakter alırım. Baksana noob. <laughs> Ana onlar çıkarmış. Arkadaşlar Haaland'ı zaten hiç satmam yani. Haaland'ı sat derseniz belki yorumlarda hiç satmam. Verratti var. Verratti değil. Verratti söylememiştim. Hocam ama yeni de gol ya. <laughs> Sayılmaz ama. Evet. Dzeko adamın önünü kapattı ama oraya pasa basmadı. Hop. Hayır olmadı. Verratti. Verratti. Mbappe. Haaland bizde. Verratti onlarda. Neymar. Neymar. Hayır. Hayır. Oh. Tamam. Gol atmalarından daha iyidir. Hop. Şuradan bir deneyim. Messi. Messi. Puyol. Geçmedi. Aldık bu topu. Alamadık. Flugi aldı. Verdi Messi. Verdi. Dzeko. Boş kale gibi bir şey şu an arkadaşlar benim için. Hadi bakalım. Ama bu kale boş değil tabii ki de. Ama benim için öyle ve gol. Dzeko attı golünü 9 numarasıyla. Hadi bakalım. Vallahi zor, zorluk zor dedik de yani. Adamlar noob çıktı.
Evet. Messi. Arkadaşlar burada size şöyle bir önerim var ama ben bu öneriyi yapmayacağım ama belki siz isterseniz belki yaparım. Messi satıp Mbappe'yi alayım mı? Aklıma böyle değişik bir düşünce geldi ve gol. Arkadaşlar siz karar verin. Ronaldo'yu da alabilirim ama hepsi Messi'nin genlerinden düşük. Hızları belki biraz yüksek, o kadar. Yani ama Ronaldo, Messi'nin de şutları falan iyi sadece. Oy, bize faul yapmışlar. Deneyim, deneyim, deneyim. Çok kötü vurdum ya. <laughs> Neyse pas. Pas iyidir. Verdik. Messi deneyim. Aa, yok. Hocam onlardan çıktı. Aa, bir tane daha deneyim vardı. Onu yapacağım arkadaşlar. Hani yapamamıştım ya. Şimdi yine deneyeceğim onu. <sighs> Gene ikincisinin offside. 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 Evet. Ve maç biter. Galip takım Manchester United. Arkadaşlar görüyorsunuz bu maçı yendik. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu video bu kadardı. Sadece bir maçtı, kusura bakmayın. Arkadaşlar o zaman görüşürüz.